bu videonun başlığı Saadet Partisi ve İran'da kutsal seks. Gelin Türk hoca Cevdet Akşit'in şehadetiyle başlıyor. İran'a gidin, parayı verin, karıyla bir saat, şu kadar, 2 saat şu kadar halen müt'anika diyorlar. Halbuki müt'anika kaldırılmış ebediyen ayetler, hadisler var. Hümeyni de kaldıramadı, genelge çıkardı, dinlemedi, millet alışmış. <laughs> Biz geziye gittik, bizim olanlar nurlu yüzlü, hafız, tertemiz. Otelin baktım, yönü hep kadın doldu, sabah kadar nöbet tuttum. Genç bu, dayanamaz, karşı koyamaz diye. <laughs> halen öyle. Olmaz. Fuhuş parası, haramdır. Evet, herkes bilir. O yüzden saadet ediyorum ki bekar gençleri İran'a göndermeyin. Evlileri de karılarıyla beraber gönderin ki onları İran istihbaratının çekici tuzaklarından korusunlar. Bu tuzak Malezya Müslümanlarına da kuruldu. Ama Malezya hükümeti, Malezyalı gençlerin ele geçirilmesinin ve Şiiliğin yayılmasının münazara ve ikna yoluyla değil de kutsal seks yoluyla olduğunu çabuk fark etti. Gelin Yusuf el Karadavi'nin şehadetini dinleyelim. Bize İmam Humeyni medresesini, Gezdirdiler. Bu medresede bütün İslami ülkelerden gençler var dediler. Baktım da gerçekten öyleydi. Mesela Katar Şiilerinden öğrenci almışlar. Baktım Mısır'dan da öğrenciler var. Halbuki Mısır'da hiç Şii yok. Aynı şekilde Cezayir, Sudan, Endonezya, Malezya'dan vesairede öğrenciler. Avrupa'dan bile öğrenciler vardı. Bütün dünya ülkelerinde. Bunlar şiileşmiyor mu? Sekiz sene orada kalıyorlar, kararı sen ver. Bana bile sana kontenjan verelim, her sene bize üç öğrenci gönder, üniversiteye alalım dediler. Allah korusun adamlar beni bile istihdam edecek. Caiz değil bu, sonu kötü. Malezya'da böyle oldu, oradan dönen gençler şiiliği yaydılar. Malezya o yüzden bu mezhebi yasakladı. Malezya'ya gittiğim zaman bu fitneyi gördüm. İran istihbaratı Afgan gençlerini ele geçirmek için de kutsal seksi kullandı. Amerikan işgali zamanında Afganistan Diyanet İşleri Bakanı Profesör Doktor Muhammed Sıddık Cakari'ydi. Karazayı yani Amerikan hükümetinin Diyanet İşleri Bakanıydı. Diyanet İşleri Bakanı olarak İran yetkilileriyle görüşüyor, yardımlaşma ve mutat protokoller yapıyordu. Bir defa 60 Afganlı genci İran'a gönderdiler. Bilgisayar, güvenli arşivleme vesaire vesaire eğitimi için gönderdiler. 3 ay sonra bir Ramazan günü bu gençleri ziyarete ve kontrole gitti. İftar vakti geldi, hepsi sofraya oturdular. Ezan okununca hepsi sünni Müslüman olan bu 60 Afgan gencinin hepsi birden "Ya Hüseyin, Ya Hüseyin" demeye başladılar. Ya Allah falan değil yani. Sadece biri istisna, hepsi Şiileşmişti. Tabii onların nasıl Şiileştiğini tespit etme şansı yok. Sonra konuyu araştırınca görmüşler ki İran bu gençlere kadın getiriyor. Afgan gençler cennete girme ümidiyle muta altında her gün başka bir kadınla zina ediyor. İran istihbaratı da bunları kayda alıyormuş. Amerika'nın atadığı Afganistan Diyanet İşleri Bakanlığı bile İran'la alakayı kesmişti kutsal seks sebebiyle. İngiliz televizyonu da kutsal seks hakkında belgesel çekmiş. Seks ticareti. Kurbanları da İran kızları. Savaşın dulları fuhşa mecbur ediliyor. Din adamları da çocuk fuhşu içinde komisyonculuk yapıyorlar. Bu seks pazarında çocuklar bile satışa sunuluyor. Kerbela dünyanın en büyük Şii ziyaret merkezi. Bazı din adamlarının kanuna rağmen bu işe aracılık ettiklerini fiilen gördük ve bu konuda din adamlarının tutumlarını öğrenmek istedik. Kerbela ve Necef isimleri size kendini yaralamayı, siyah giyip ağlamayı hatırlatabilir. Ama birçoklarını Kerbela'ya çeken şey başka. BBC Arapça araştırmaları gösterdi ki, Kerbela'da cariye seks pazarı da en az aşure ve erbayin kadar popüler. Pezevenklik, erbayin matemleri sırasında birçok Şii din adamı için kazançlı bir iş. Genç kızları ve çocukları hac yerlerinin etrafındaki hacılara kiralıyorlar. Cariyeyi aldıktan sonra onunla ne yapabilirim? Önden yapamazsın çünkü bekaretini bozar. Arkadan. Arkadan soruyor ama önden belki dayanamaz. Daha küçük arkadan. Arkadan sıkıntı yok dedim ya. Yaşı küçük olsa sıkıntı olur mu? Sorun değil. Dokuz yaş ve üstü sorun değil. Normal. Onunla oyna ama delip geçme. E sadece önden delip geçme. Tamam mı? Onun haricinde istediğini yapabilirsin. Arkadan girmen zaten caiz. Yeter ki önden gelir. Başka her şeyi serbest. BBC araştırmacıları cariye seksi için müşteri kılığında bazı ünlü Şii mollalarla da temasa geçtiler. Bu mollaların hazır kız katalogları var cariye seksi için. Ya da araştırmacılara söylendiği şekliyle sözde şenlik için geçici evlilik. Bakire kızların bir günlük kiraları bin dolara kadar çıkabilir. Pezevenklik Şii din adamlarının dini mekanlardaki en kazançlı işleridir. Erbayin matemleri cinsel eğlence içeren devlet tarafından finanse edilen bir gezi. Ödülünüz İmam Hüseyin'den yani. Gelin şimdi İran istihbaratının Müslüman gençleri ve şahsiyetleri ele geçirmekte kullandığı şu kutsal sekse bir bakalım. Şii akidesine göre bir erkek dört kadınla evlenebiliyor. Buraya kadar Sünni İslam'la uyumlu sıkıntı yok. Ama yaklaşık bin kadınla zina etmesi gerekiyor. Her gün her hafta bir kadınla zina etmeli. Evli olduğu kadın ya da kadınlar hariç sınırsız yani. Hatta her zina ettikçe cennetteki derecesi yükseliyor, Resul'e bile komşu oluyor. Haşa bu zina günahlarına kefaret de oluyor. Belki namaz kılmıyor, Ramazan orucu tutmuyor, hacca gitmiyor. Hatta içki içiyor olabilir ama yeter ki zina etsin. Hepsi affedilir. Tıpkı Hindu mabetlerindeki ya da batıni kabala dinindeki kutsal seks gibi. Ve İslam öncesi Fars inancı, gelin Şiilerin kutsal kitaplarından bazı bölümleri okuyalım. Tabii Şiiler için Kur'an kutsal değil. Çünkü tahrif edilmiş diyorlar. Onların yanında değersiz. Gelin İran'ın kutsal kitaplarına bakalım. Mesela bir tanesi Kuleyni Kafi kitabı. Kuleyni, Büveyhiler zamanında yaşamış Farslı bir, Büveyhiler Şii bir devletti ve bunlara bu kitapları yazdırdı. Kendisine Sıkatil İslam, İslam'ın güveni lakabını takmış. 11. ciltte nikah, akika, boşanma babında Zürara adında birinden rivayet ediyor ki, bu Zürara, Kabala Yahudilerinden. Bu akide, sihir ve benzeri batıni ilimlerle uğraşır, zinayı kutsallaştırır ve insanı cennete sokacağına inanır. Neyse bu Zürara Müslüman oldu ama Kabala fikirlerini de beraberinde İslam'a soktu ve ben Şii oldum dedi. Neyse bu zürafa Caferi Sadık'ın ağzından hadisler yazmaya başladı. Caferi Sadık Hazreti Ali'nin torunu, Sünni Müslüman fakih bir alim. Onun ağzından bir sürü fetvalar, hadisler vesaire yazdı. Zürara Caferi Sadık ağzından demiş ki, muta hakkında ne dersin diye soruldu. Aslında zina. Caferi Sadık dedi ki, Allah kitabında ve nebisinin dilinde helal etti kıyamete kadar helaldir. Muta demek, adamın kadınla ücret karşılığı belli bir süreliğine evlenip cinsel ilişki yaşaması. Fransa'da, Hollanda'da vesaire parayla gün ve saat hesabı kadın kiralanmasının aynısı. Hiçbir farkı yok. İran'da bu iş camilerde, Şii mollalar tarafından yapılıyor. Genel evdeki görevli yerine kadınları molla kiralıyor. Bunun sonucu İranlı kadınlar İslam'dan nefret ettiler. Çünkü onlara İslam bu, Hz. Ali de bu işi yapıyordu diye öğrettiler. Haşa Hz. Ali asla bunu yapmadı. Hz. Ali sağ olsa keserdi bu melunları. Hüseyin de bunu yaptı, Resul de bunu yaptı. Haşa, haşa. İranlı kadınlar işte bu ruh haliyle yakıyor başörtüsünü. Neyse bu kitap Yahudi fikrinin Hulati Şia üzerindeki etkisi. Abdullah Latif Abdurrahman El Hasan'ın Zürara bendinin altında onunla ilgili bilgi verirken Zürara Yahudi kitaplarını onaylıyordu. Aslında Yahudiydi. Mutanika fikrini de oradan getirdi diyor. Bu da onlar için mutemet ve mukaddes kitaplardan biri Menhec Ez Sadık'in Müellifi Molla yani Farsça büyük din alimi demek. Müellifi Molla Fetullah Kaşani. Kitap Farsça yazılmış ama Resul'e isnat edilen uyduruk hadis metni Arapça. Yani onlar bunun Resul'ün hadisi olduğuna inanıyorlar. Resul sallallahu aleyhi ve sellem güya demiş ki, tabii böyle bir şey söylemedi. Bir defa muta yapan, yani bir defa zina eden, vücudunun üçte birini ateşten kurtarır. İkinci defa muta yapan, yani ikinci defa zina eden, vücudunun üçte ikisini ateşten kurtarır. Üçüncü defa muta yapan, yani zina eden, vücudunun tamamını ateşten kurtarır. Yani 3 defa zina eden ateşe girmeyecekmiş. Çaldı, çırptı, öldürdü vesaire önemli değil. Önemli olan zinanın kutsallaştırılması, ibadet niyetine zina etmek. Fransız, Amerikalı vesaire lezzet için zina ediyor. O ateşe girecek. Zina ederken niyetin ibadet olmalı. Tövbe. Yine Rasul'e iftira edilmiş bir hadis. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, haşa. Bir defa muta yapan, cabbarın tutuşundan emin olur. İki defa muta yapan, iyilerle haşrolur. Üç defa muta yapan, cennette beni sıkıştırır. Yani kadınla üç defa zina eden cennette Rasul'le beraber olacakmış. Zina etmek isteyen, kanı şehvet dolu. Türk ve Arap gencinin okuduğunu düşünün bu safsataları. Ve bunlar ona din diye okutuluyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İslam alemi İngiliz emrindeydi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İslam alemi dosyasını İngiliz'den Amerika aldı. Ve Amerika bütün sünni İslam aleminin dini müesseselerine şöyle talimat gönderdi. Sünni Müslümanların dini Şii akidesine göre yaşaması caizdir fetvaları yayınlayın ve ezher vesaire bütün dini müesseseler fetva yazma yarışına girdi. Amerika'dan gelen telefonla. Yolu böyle açtılar. Mesela Mısırlı bir zeki gence sana kadın getirelim hem de Resul'ün sünneti üzre dediler. Bu zinadır, haramdır olmaz dedi. Kim sana zina dedi? Bak Esher, bu akide doğru diye fetva verdi, diyorlar. Sen hangi ülkedeysen o ülkenin dini müessesesinin fetvasını gösteriyorlar. Hadi kardeşim zina et de seni videoya çekelim. Sonra İran üzerinden seni yönetelim. Genç bunu bilmez. Yıllar sonra bakan, bakan sekreteri subay ve benzeri yetkili biri olur ve eli mahkum devletin bütün sırlarını İran'a teslim eder. İran sizi askeri olarak yenemez ama dini olarak yener. İran Sultan 2. Bayezid zamanında Anadolu'nun yarısını işgal etmişti. Bu planı fark edip durduransa Büyük Yavuz Sultan Selim'dir. Allah rahmet eylesin. Emevilerin Irak doğu valisi da Allah rahmet eylesin. Türkistan, Tacikistan, Afganistan, Orta Asya vesaire fetheden büyük bir İslam fatihi. Allah rahmet eylesin. Kur'an'ı harekelendiren Haccac, Kur'an ezberleme seferberliği başlatan ve hafızlığı hediyelerle destekleyen de Haccac ve Emevilerin Irak valisi de Haccac. Allah rahmet eylesin. Hayatını ve ahlakını okudum. Özellikle Kufelilere tekraren diyor ki, Ey Kufeliler, hanginizin zina ettiğini duyarsam evini başına yıkarım. Evet. Ben de şaşırıyorum. Haccac, ben kadınların ırzı namusu konusunda çok hassasım, diyor onlara. Ben de Kufe'de zina bu kadar yaygın mı, diyordum. Kufe'nin sosyal demografik tarihini okuyunca anladım ki bu akide Kufe'lilerin yüzde yirmisinde var olan bir akideymiş. Hazreti Ali de mücadele etmeye çalıştı, öldürdüler. Sonra oğlu Hasan geldi, onu da dövdüler. Hazreti Hasan anladı ki İslam'ı kurtarmanın tek yolu devleti Hazreti Muaviye'ye teslim etmektir. Yoksa bu din kökten yok olacaktı ve öyle de yaptı. İşte bu yüzden İngiliz ve Fransız'ın Mısır'ı işgalinden önceki yani İslam alemi sömürgeleştirilmeden önceki eser fetvalarına bakarsanız dini müesseselerin eski fetvalarının bugünlere tamamen zıt olduklarını görürsünüz. Çünkü günümüzde bütün İslam aleminde fetvalar Amerika'dan gelen telefona göre çıkıyor. Anladık mı? Türk, Mısırlı ya da Arap gençler bu yolla avlanıyorlar. Mesela 5 cilt sayfa 481'de Resul'ün ağzından bir hadiste diyorlar ki Tabi Resul sallallahu aleyhi ve sellem haşa böyle bir şey söylemez. Bir defa muta yapan yani bir defa zina eden cennette Hüseyin derecesinde olur. İki defa muta yapan cennette Hasan derecesinde olur. Üç defa muta yapan cennette Ali derecesinde olur. Dört defa muta yapan cennette benim derecemde olur. Rasul'ün derecesine ulaşıyor yani. Özendirmeyi görüyor musunuz? Şimdi anlıyor musunuz İranlı kadınlar neden başörtüsü yakıyor? Çünkü kocası din namına ona ihanet ediyor. İranlı Şii mollaları yetiştiren havzaları neden yaktıklarını anladınız mı? Çünkü İranlı molla bütün gün erkeklere kadın satma derdinde. Haram da değilmiş, cennette Rasul'e komşu ediyormuş haşa ve buna yalan da diyemez. İran'da bunu yalanlasan anında öldürülürsün. İran'da bir tane bile Sünni Müslüman cami yok. Hatta Sünni Müslüman devletlerin elçileri bile İran hükümetine bizim namaz kılmamız için bir mescit yapın dediler de reddettiler. Bodrum gibi yerlerden namaz kılıyorlardı. İran onu da engelledi. Buna özel bir video yaparız inşallah. Bakın, Rasul'e iftira bir hadis daha. Rasul sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, bir defa bile muta yapmadan, zina etmeden ölen, kıyamet günü burnu kesik olarak gelir. Aşağı. Zina etmeden ölmek suç yani. Mutlaka zina edeceksin yoksa ceza var. İran Moldalarının kutsal hocası Şeyh Tusi'nin Teshibul Ahkam kitabı. 7. cüz 1121 Noğlu hadis. Caferi Sadık dedi ki, haşa o bunu söylemez. Mutayı sordular dedi ki, dört kadına dahil değildir. Çünkü muta kadına boşanılmaz, boşamana gerek yok. Mirasçı olmaz, kiralıktır, İddeti de 45 gündür. Kiralık kadın, çok özür dilerim, elden ele fahişe demek. 45 gün iddet demeleri de, iddet sayan falan yok da, biraz Kur'an'a benzemek için. Hatta Kur'an, boşanan kadın için yaklaşık 3 ay iddet veriyor. Bunlar, onu da kısaltmış, çünkü aceleleri var. Kadını her ay kiralamaları lazım. Bunu kabul edecek kadın var mı? Hayır. Ama bunların eline düşünce fakirlikten kabul ediyor. Yine sayfa 265'te 130 nolu hadis. Caferi saada sordular vesaire. Sonra diyor ki: "Mutada şahit de, ilan da yoktur. Gizli olur. İlan edilmez yani. Bildiğiniz zina işte. Ne, ne nafaka, nafaka, ne ev, ne de bir şey. 1160 Nolu hadis. Yani Ebu Abdullah Caferi Sadık dedi ki, Tabii haşa o bunu demez. Özetle yani, söyleyeyim, isteyen açar, okur. Birisi bir kızla muta yapacak da satıcı bekareti bozulmasın istiyor. Yani aralarında normal ilişki olmayacak. Caferi Sadık ağzından bunun için de fetva yazmışlar tabii haşa. Evet öyle de caiz olur diyor. Haşimiye usulü faydalansın diyor. Haşimiye kelimesini de Resulullah'ın ailesini kötülemek için koyuyorlar. Ne alaka ki? Sonra da ehlibeyt ehlibeyt diye ortaya dökülüyorlar. Hem de sırf kötülemek için laf uyduruyorlar. Tabi İslam'ın gözünde bu bir zina ve tamamen haram. Tamamiyle. İslam'da evlilik var. O da ömür boyu beraber yaşamak niyetiyle. Kadınla belli bir süreliğine evlenmek diye bir niyet yok. Boşanma sadece geçinmek mümkün olmadığında caiz ve Kur'an boşanma öncesi çok şart koymuş. İki hakem, ıslah, beklemek, geri dönme imkanı hatta boşansa bile kadının evden çıkmaması gibi bir sürü uygulamayla boşanmayı zorlaştırır geri dönüşü kolaylaştırır. Allah katında nikah ve boşanma asla oyun değildir. Allah Kur'an-ı Kerim'de nikahı ağır yemin diye tanımlıyor. İlk dönem İslam tarihine bakarsak eğer, biliyorsunuz öncesinde Müslümanlar kafirdiler, İslam yoktu, sonradan geldi. İslam geldiğinde insanlar içki ve benzeri haramları işliyorlardı. İslam mesela Hicri 1'de içkiyi, Hicri 2'de kumarı yasakladı gibi yasaklar ve emirler süreç içinde tedricen geldi. İslam öncesi zina ve muta vardı. İslam gelince içki ve benzeri haramlar gibi o da yasaklandı ama zamanla. Peki buna delil nedir? Bakın bu İmam Tirmizi'nin hadis kitabı Camiül Kebir'in ikinci cildi. 1122 Noğlu Hadis, Abdurrahman bin Abbas'tan rivayet ediyor. Hatta haram olma hikayesini de anlatıyor. Hatta onlar tercihlerini, cinsel organlarını korurlar. Ayeti gelene kadar mübahtı diyor. Yani gelen ayete kadar anlatıyor. Sadece hanımları ve ellerinin altındaki cariyelerle olan müstesna. Ama bunun dışındakilerle ilişki tamamiyle haram. Yani bunlar dışındakilere ferç kapalı, haram. Son olarak Saadet Partisi Başkanı'na da diyorum ki Allah'tan kork, Türk gençlerini İran'a gönderme, Türkiye elden gitmesin. İleride bu gençler hükümette, polislikte, orduda hassas noktalara geldiği zaman Türkiye'yi İran'a teslim etmiş olursunuz. Türk devleti güçlü ama İran bu dini akidevi işlerle Türklerden çok daha mahir. Çünkü Türkiye anayasası layık. Türkiye'nin din akide konusunda hiçbir faaliyeti yok ama İran bu konuda çok aktif. İran Türkiye'yi akide cephesinden yenebilir. Bu arada Türkiye'nin ölümcül bir zayıf noktası bu. Osmanlı zamanında bu mümkün değildi. Çünkü Osmanlı devleti korumakta akidenin ve dinin önemini biliyordu. Ama Osmanlı yıkıldığından beri Türk aklı her türlü heklemeye açık hale geldi. Fransa aydınlanma adı altında İran ehli beyt sevgisi kılıfıyla, Saadet Partisi yoluyla vesaire vesaire. Ama Osmanlı zamanında Türk aklı çok daha sağlamdı. İşte bu sayede Osmanlı Türkleri bir uçtan bir uca dünyaya hükmettiler. Bunun sayesinde başardılar. Bakın İslam'a sarıldıkları dönemde Türk aklı nasıl vardı. Öyle değil mi? İslam onu koruyor ona çok büyük bir enerji veriyordu. Ama Müslüman Türk'ün aklından İslam silinince ise Türkiye 1 milyon kilometre kareden küçük kaldı. Hatanın nereden kaynaklandığını görüp bu hatayı düzeltmeliyiz. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Burada Rusya eski müftüsünün hatıratı var. 100 sene önce İran'ı ziyaret etmiş. İran Moğolları tanışmış, tartışmış ve onları yenmiş. Lütfen kitabı dinleyin. Burada videolarımın fıhristi var bakabilirsiniz. Facebook, Twitter ve Telegram kanallarım aşağıda lütfen onlara da katılın. Burada tarihi belgeseller var lütfen izleyin tavsiye ederim ve şu zile basarak da kanalıma abone olabilirsiniz.